Selamun Aleyküm arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacak. Bugün sizlere paylaşacağım işlem geri getirme işlemidir. Bu işlemde hayatınızdan giden birini eğer ki size karşı sevgisi varsa geriye getirebiliriz. Bu isim bilgilerini sizin bilgilerinizi girdiğinizde bu kişi geri gelecektir. Ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem evli çiftlerin çocukları olmadığında bu durum bütün sağlık problemlerine bakıldığında hastanelerde tedbirleri alındıktan sonra hiçbir şey yok çocuk olabilir dedi halde Burada niye ya? Neden? Açım ama Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul olacak. Bugün sizlere anlatacağım işlem küslerin barışması. Aile içindeki kardeş özellikle küslerin barışması için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlemle aile içindeki küsler barışıp bir araya geleceklerdir. Bu işlem için ayrıntılı bilgi almak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.